Rusya hükümeti ile Google arasındaki ilişki, özellikle son on yılda çeşitli çıkar çatışmaları, düzenleyici sorunlar ve içerik ile sansür konusunda yaşanan anlaşmazlıklar nedeniyle oldukça gergin hale gelmiştir. Durumu daha iyi anlamanızı sağlamak için bu ilişkiyi ayrıntılı olarak açıklayayım. Sansür ve içerik kontrolü. Rusya hükümeti, internet üzerindeki içerikleri, özellikle hükümete karşıt veya ulusal güvenliği tehdit edici bulduğu içerikleri kontrol etme konusunda giderek daha sert bir tavır sergiliyor. Google, özellikle YouTube gibi platformları aracılığıyla protestolar, aşırılık ya da hükümete karşı söylemler gibi yasa dışı veya zarar verici içeriklerin kaldırılması için Rus yetkililerinden baskı görüyor. Google, bu taleplerle başa çıkarken, yerel yasalarla uyum sağlama ve platformlarında ifade özgürlüğünü koruma arasında denge kurmaya çalışıyor. Yasalar ve düzenlemeler. Rusya, büyük internet şirketlerini, kullanıcı verilerini ülkede saklama ve içerik sansürü ile ilgili yerel yasaları uygulama zorunluluğu getiren yasalar çıkarmıştır. Google ve diğer büyük teknoloji şirketleri bu gereksinimlere uymak zorunda kalmış, aksi takdirde ağır para cezaları, hizmet kısıtlamaları veya yasaklarla karşılaşmışlardır. Bu yasalar, Rusya'nın internet üzerindeki kontrolünü artırma çabalarının bir parçası olmuştur. Cezalar ve yasa dışı engellemeler. Rusya hükümeti, Google'a yerel yasaları ihlal ettiği gerekçesiyle önemli para cezaları kesmiştir. Bu ihlaller, yasa dışı içerikleri kaldırmama veya veri saklama konularında olmuştur. Bazı durumlarda Google servisleri, özellikle YouTube, siyasi anlaşmazlıklar nedeniyle geçici olarak kısıtlanmış veya yasaklanmıştır. Örneğin iki bin yirmi birde Google'a istenilen içerikleri kaldırmadığı gerekçesiyle büyük cezalar verilmiş ve bazı hizmetleri geçici olarak engellenmiştir. Diplomatik gerilimler. Bu gerginlikler sadece Google'a ait içerik sorunlarından kaynaklanmamaktadır. Rusya ve Batı arasındaki genel diplomatik gerilimler, özellikle Kırım'ın ilhakı, Ukrayna'daki çatışmalar ve diğer siyasi anlaşmazlıklar ile birlikte tırmanmıştır. Google, bu jeopolitik anlaşmazlıkların arasında kalmış ve Rus hükümetinin taleplerine uyma veya Batı standartlarını savunma arasında zor bir denge kurmaya çalışmıştır. Gizlilik ve gözetim. Rusya'nın internet üzerindeki kontrolünü artırma çabaları, aynı zamanda gizlilik ve gözetim endişeleriyle de bağlantılıdır. Google, A B D merkezli bir şirket olduğu için Rus hükümetinin internet üzerindeki faaliyetleri, izleme ve kullanıcı verilerini toplama taleplerine karşı dikkatli olmuştur. Bu durum, Google'ın kullanıcı verilerinin nerede saklanacağı ve hangi verilere Rus hükümetinin erişebileceği konusunda sorunlar yaratmıştır. Teknolojik ve ekonomik gerilimler. Bunun yanı sıra bu anlaşmazlıklar, Google'ın Rusya dijital pazarındaki önemli bir oyuncu olmasından kaynaklanmaktadır. Rus hükümeti, Google'ı medya ve internet üzerindeki kontrolünü sınırlayan bir rakip olarak görmektedir. Google, Rus pazarındaki yerini korumaya çalışırken, hükümetin müdahalesiyle karşı karşıya kalmaktan veya Rusya'daki kullanıcılar arasında güven kaybına uğramaktan endişe etmektedir. Genel olarak, Rusya hükümeti ile Google arasındaki ilişki sürekli bir gerilim içinde olmuştur. Google, Rus hükümetinin taleplerine karşı savunma yaparak özgür ifade ve veri gizliliği konularındaki küresel standartları korumaya çalışmıştır. Bu durum karmaşık bir denge gerektiriyor ve önümüzdeki dönemde de çözülmesi zor bir mesele olmaya devam edecek gibi görünüyor.